A Milli Futbol Takımımız, Dünya Kupası Avrupa Elemeleri E grubu beşinci maçında Bulgaristan ile Bursa'da karşılaşacak. Karşılaşma öncesinde teknik direktör Vincenzo Montella, açıklamalarda bulundu. Oğuz Aydın tercihi Oğuz Aydın tercihiyle alakalı Montella, ön taraftaki futbolcularımızla kestirilemez oyunumuza devam ettirip arka taraftan da devamlılık getirip dengeleri sabit tutabilecek bir değişiklik yaptım. Oğuz Aydın'ı bu nedenle tercih ettim dedi. Kazanmak için sahaya çıkacağız. Maçla ilgili değerlendirmede bulunan İtalyan teknik adam, aslında topa sahip olma oyunumuzu devam ettirmeliyiz, oyunu domine etmeliyiz. Son dönemlerde gelişen bir takım Bulgaristan. Son maçta İspanya'ya karşı geliştiklerini gösterdiler. Sabırlı olmalıyız. Aceleci davranmayacağız. Kazanmak için sahaya çıkacağız. Kalitemizi biliyoruz. Doğru yerlerde hamleler yaparak sonuca gitmek istiyoruz ifadelerini kullandı.